Evet değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, herkese hayırlı günler. Bu korkumuz, bizde gülük derler. Yavrularını ben makinede çıkarttım. Korkumuzu yumurtaya yatırdım. Yumurtaları makineye aldım. Çıkan civcivleri altına koydum. Ve onun yavrularını da makinede çıkarttım. Aşağı yukarı üç haftalık falan oldular. Zevkli oluyor, iyi oluyor. İki tanesi öldü. Şimdi yemledim. Annesi de onları doyuruyor. Daha bir önceki çıkartmış olduğum civcivlerim var. O civcivlerim de bunlar. Bunları daha önce çıkarttım. Makinede. Hobi makinesi almıştım hobi olarak. Ama iyi yani yüzde doksan verimli. E, yumurtaların tohumuna baktıktan sonra sıkıntı olmuyor. Bazıları boş çıkıyor. Çok nadir içinde ölü oluyor. Bir iki tane. Onun dışında genelde döllü olanlar çıkıyor. Bu gülü de üç sene evvel falan, belki üç buçuk dört sene evvel dikmiştim. Tavşanım vardı benim bir tane. Tavşanım bunu dibi kökünden yedi. Ama kökünden yeniden yetişti. Daha gür yetişti. Daha iyi yetişti. Mükemmel gül veriyor. Bir boy topladım. Yine tomurcuklandı. Yine gül verdi. Çok güzel. Bunlar da yetişkin kazlar. Bu boynu uzun olanlar benim değil. Diğer iki tanesi benim. Beyazıyla gri olan. Bu arkadakiler. Yavrularım var. otuz tane. Onlar şu an derede, çayda otluyorlar. Hem suda yüzüyorlar. İyi oluyor. Herkese böyle işlerle uğraşmasını tavsiye ediyorum. Tabii böyle müsait olan, yeri müsait olan, memlekette olan dostlarıma. Burası da bahçem. Fasulye, mısır ve şu arada da çilek var.
Bu fidanı bu sene diktim. beş altı tane diktim. Tutmuş. Şeftali. Şeftali diye aldım ama bilmiyorum şansıma ne çıkacak. Burada asmamız var. Kurudu. Bu asmayı bu sene aldım. Yeni diktim. Burada bakın üzümleri var. Bu bizim asmamız çok önceden çok benle yaşıt. Belki benden de büyük ama üzüm vermiyordu. Yaprak veriyordu. Yarısı kurudu. Yeniden dibinden sürdü. Çardak yaptım ona. Güzel yapraklar yayılmaya başladı. Güzel oluyor. Bağ bahçeyle toprakla uğraşmak insanın stresini alıyor. Rahatlatıyor. Burada elmamız var. Cevizimiz var. Elma, erik var. Burada su kuyumuz var. Burası da yaşadığımız mekan. Kapının önü müsait. Yazın burada oturup çayımızı, kahvaltımızı yapabiliyoruz. Tabii ki burada havalar serin oluyor. Akşamlara o kadar kalamıyoruz kapı önünde. Odunlarımızı da kestik, yığdık, hazırladık kışlık. Burada hayat böyle sürüyor. Burası evimiz. bin dokuz yüz elli altı yılında yapılmış. Tabii bir bu kapıyı sonradan yaptığımız için dokuzun arkasında kalmış. Burayı daha sonra yaptık. Etrafıyla beraber. Bunları geçen sene çıkartmıştım. Makine de çıkartmıştım yine aynı. Bayağı vardı. Kimisi sansar kaptı. Kimisi kayboldu. Görmedik ne oldu. beş altı tane var şimdi. Ama iyi yumurta veriyor. Bize de yetiyor. Onların da eve gelme vakti geldiği için kapının önüne geldiler, bekliyorlar.
Güneş enerji sistemimiz var. yedi yirmi dört sıcak su. Havalar güneşli olduğu sürece ihtiyacımızı görüyor. Evet, ördeklerim geliyor. Bunları da geçen sene çıkartmıştım makinede. Bunlar da yumurtluyorlar. Kazım erkek. Kazım onlara liderlik yapıyor. Ayrılmıyor onlardan. Onların da akşam eve gelme saati geldiği için geldiler kapının önüne. Hepsi saatini zamanını biliyorlar. Bu da traktörüm. Ufak tefek işlerimizi yapıyoruz. Çift sürüyoruz. Her işimi görüyor. Burada hayat zaman böyle geçiyor. Evet. Bunlar da benim. Bunlar yavru kazlarım. Bunlar daha alışamadılar eve gelip eve gelmeyi, yuvalarına gelmeyi, yemlenmeyi. Ancak toplayıp getiriyoruz. Bayağı toparlandılar. Bunlar yetişkin ördekler, benim değil. Bunlardan yavru çıkarttım ben. Benim yavrular orada. Beş tane çıkmıştı. Bir tanesini büyük kaz ısırmış herhalde. Öldü. Dört tane bu senenin yavrularından ördeğim var. Sularımız çekildi, azaldı. Normalde buralarda bayağı yoğun su oluyordu. Sesi bir harika suyun. Dinlendiriyor. Burası çayır. Gezinme alanı bol var. Yeşillik bol. Otluyorlar. Suya giriyorlar.
Gudi gudi gel gel. Hepsi de geldiler. Böyle bunları takip ediyorum işte. Uğraşmak güzel bir şey. Herkese kolay gelsin. Hayırlı günler. Beni takip etmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hayırlı akşamlar. Şu an sudan çıktılar, çayıra otluyorlar. Yavaş yavaş topluyor, toplanıyorlar. Artık eve gitme zamanları geliyor.